Merhaba arkadaşlar. Tıpkı haftalardır söylediğimiz gibi gerek EYT konusunda gerek asgari ücrete ara zam konusunda iktidardan, AK Parti'den, Erdoğan'dan, Sayın Numan Kurtulmuş'tan, yine AK Parti sözcülerinden, yine Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'den ardı ardına yeni açıklamalar gelmeye devam ediyor. Bu açıklamaların öncesinde yine AK Parti'ye yakın, iktidara yakın gazetecilerden de yeni açıklamalar gelmeye devam ediyor demiştik. EYT'nin ayak sesleri geliyor demiştik. Şimdi de asgari ücrete ara zam konusunda da iktidardan, AK Parti'den, Numan Kurtulmuş'tan yeni açıklamalar geldi arkadaşlar. Asgari ücrete ara zam ve EYT ile ilgili son günlerde söylentiler vardı. Kulis bilgileri geliyordu. Biz de diyorduk asgari ücrete mutlaka ara zam yapılmalı. EYT konusu mutlaka olası seçimler öncesi ya da bu yıl sonundan önce çözülmeli demiştik. Asgari ücret zammı ile ilgili çalışmaların yapıldığını belirtiyor Sayın Numan Kurtulmuş. Ayrıca EYT çalışması hakkında da açıklamalarda bulunuyor. Aslında bunlar bizim duymayı beklediğimiz açıklamalardı. İktidarın aslında 15-20 milyon oy potansiyeline sahip bir grubun isteklerini göz ardı edemeyeceği açıklamalardı. Bunlar da ardı arkasına gelmeye başladı diyebiliriz arkadaşlar. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Çalışma Bakanı Vedat Bilgin Temmuz ayına ilişkin memurların, memur emeklilerin, SSK Bağkur emeklilerinin enflasyon zammı alacaklarını, ayrıca ücretli çalışanların da enflasyona ezdirilmeyeceğini birçok defa yinelemişlerdi. Şimdi yine Sayın Numan Kurtulmuş aynı sözleri sarf etti. AK Parti Genel Başkanı kendisi, Genel Başkan Vekili. Canlı yayında katıldığı bir televizyon programında çarpıcı açıklamalarda bulundu. Döviz fiyatlarının oynaklığı bütün vatandaşlarımızı etkiliyor dedi. Tabii ki bu enflasyonu körüklüyor, çarşıdaki pazardaki etiket fiyatlarını arttırıyor. Bir taraftan burada oynaklıkların ortadan kaldırıp düzeni sağlamak, diğer taraftan vatandaşlarımızın alım gücünü arttırmak için, olumsuz etkilenmemesi için her türlü tedbiri almaktayız diyerek aslında asgari ücrete Temmuz ayında yapılacak bir ara zammın sinyalini vermiş konuşmasının başlangıcında. Hem döviz oynaklığı hem fiyat artışı tüm vatandaşları olumsuz etkilerken vatandaşların alım gücü bunun yanında olumsuz etkileniyor demiş. Asgari ücrete olağanüstü artış yaşanması, vergilerden vazgeçip vatandaşlara doğrudan destek verilmesi, bütün bunlar alım gücünü artıracak hamlelerdi. Ama Temmuz ayında emekli memurların Gelirlerinin arttırılması için çalışmalar başladı zaten diyor. Sabit gelirli çok geniş bir kitlenin ücretini arttıracak bir dokunuş mutlaka hükümet tarafından yapılacak ve vatandaşların enflasyonun altında ezilmemesi için gereken çalışmalar Temmuz ayında sonuçlanacak diyor arkadaşlar. Şimdi size soralım. Neredeyse her gün akaryakıta, mazota, benzine, elektriğe, doğalgaza afaki fiyat artışları gelmişti arkadaşlar. Hani diyorlar ya İstanbul'da domates şu kadar para, ekmek bu kadar para. Oraya uzaktan, Akdeniz'den, İç Anadolu'dan mazot fiyatlarının artan tırlarla geliyor bu ürünler. Mazot fiyatları her şeyi etkiliyor. Geldiğimiz noktada asgari ücretlerin alım gücü yok denecek kadar az. Asgari ücrete senede bir yapılan zam için bugüne kadar SGK uzmanları olsun, sendika başkanları olsun, muhalefet liderleri, milletvekilleri olsun mutlaka emeklilere yapılan 6 aylık enflasyon zammı gibi asgari ücrete de bir ara zam beklentisi içindeydiler. Bunun için Çalışma Bakanlığı açıklamalar yaptı, AK Parti sözcüleri yaptı, Sayın Erdoğan yaptı. Biz enflasyona asgari ücretlimizi, çalışanımızı, ücretle çalışanı, özel sektörde çalışanı ezdirmeyiz dedi. Geldiğimiz noktada hani farklı farklı açıklamalar gelse de olumlu açıklama Sayın Numan Kurtulmuş'tan geliyor. Asgari ücrete ikinci zam üzerinde çalışılıyor diyor. Bunları bakanlık kamuoyuyla paylaşacaktır diyor. Sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan paylaşacaktır diyor. Sayın Cumhurbaşkanımız neredeyse her hükümet toplantısından sonra kamuya seslenişinde bir şekilde alım gücünü arttırmaya yönelik ilave tedbiri paylaşıyor. Elimizdeki bütün imkanları vatandaşımızın alım gücünü arttırmak için seferber etmekteyiz diyor Sayın Numan Kurtulmuş arkadaşlar. Aslında beklenen de bu zaten. Hani memura, memur emeklisine, SSK, Bağkur emeklisine 6 ayda bir yapılan enflasyon zammı gibi aslında ücretli çalışanlar da 6 aylık enflasyonu hak etti. Sadece kanunda asgari ücrete senede bir zam yapılır maddesi var. Bu madde değiştirilip 6 ayda bir yapılacak ya da özel bir durum öne sürülerek bu sene Temmuz ayında asgari ücrete bir ara zam yapacağız diyebilirler. Ve bizce bu olacak, olmak zorundadır. İnsanların alım gücü arttırılsın ki en azından esnaf da biraz oh desin, en azından ev sahibi, kiraya veren ev sahibi de bir oh desin. En azından bu insanlar biraz olsun Hani kredi kartı asgari ücret limitleri yükseltildi ya. Bu insanlar biraz olsun o asgari ücret, asgari ödeme limitini ödeyecek parayı cebinde görsün arkadaşlar. Ve gelelim asgari ücret konusundan sonra EYT konusuna. Sayın Numan Kurtulmuş EYT konusunda da açıklama yaptı arkadaşlar. Beklediğimiz açıklama. Emeklilikte yaşa takılanlar konusunda Kurtulmuş, öncelikler ortaya çıktığında çalışmalar hızlandırılarak kamuoyu ile paylaşılacak diyor. Yani buradan şunu çıkarabiliriz. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin ne demişti? 3600 ek gösterge sorunundan sonra, sözleşmeli personel sıkıntısının giderilmesinden sonra EYT meselesini mutlaka çalışıyoruz. Önümüzde dosya dosya duruyor, çalışmalarımız var demişti. Öncelikler ortaya çıktıktan sonra çalışmalar hızlandırılarak kamuoyu ile paylaşılacak diyen Sayın Numan Kurtulmuş EYT konusunda AK Parti içinde, Çalışma Bakanlığı içinde bir çalışma var demeye getiriyor. Orada da çalışma yapılıyor diyor. Bu zamanlama meselesidir. Vatandaşın gündeminde olan, çarşıda pazarda insanların söylemiş olduğu herhangi bir konu yoktur ki hükümetin gündeminde olmasın diyor. Burada zamanlama meselesi derken hani düşünebilirsiniz. Olası seçimler öncesinde EYT mağdurlarına vaat olarak verilecek. Biz seçilirsek tekrar EYT konusunu çözeceğiz diyebilirler diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu da olabilir. Ama bizce artık EYT konusunda vaatten ileri giderilerek bu insanların haklarının iade edilecek bir yasa mutlaka mecliste çıkmalı. Artık muhalefetin verdiği sözlerin yanında iktidar da ya tamam biz seçimden sonrasını beklemiyoruz, bu yasayı hemen çıkarıyoruz, EYT mağdurları haklarını alacak demeli arkadaşlar. Sayın Numan Kurtulmuş, Çalışma Bakanlığı bu konuda çalışmalarını sürdürür, öncelikler ortaya çıktığı zaman kamuoyu ile paylaşır diyor. Hani diyeceksiniz hep üstü kapalı söylemler. Hep kesin bir açıklama yok. Hep Sayın Erdoğan açıklasın, Sayın Erdoğan müjdeyi versin söylemleri var gibi duruyor arkadaşlar. Evet, haklısınız. Ama Sayın Numan Kurtulmuş da sözlerine güvenilecek bir AK Parti'nin önde gelenleri, bizce mutlaka bu çalışmaların devamı gelecek. Bizce olası seçimler öncesinde artık EYT meselesi çözülecek arkadaşlar. AK Parti'den ardı arkasına yeni EYT açıklamaları bizce gelmeye devam edecektir. Biz de kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşacağız. Peki sizin beklentileriniz neler? Sayın Numan Kurtulmuş'un bu açıklamaları size neyi ifade ediyor? Sizce EYT konusu AK Parti tarafından eksiksiz bir şekilde düzene kavuşacak mı? Sonuca kavuşacak mı? Aşağıdaki yorum bölümünde düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar.